Sevgili dostlar, hepinize Belgrad Kalesi'nden selamlar. Sırbistan'ın başkenti olan Belgrad'ın Osmanlı hatıraları oldukça önemli ve oldukça fazla. Size şimdi güzel manzaralar eşliğinde Fatih Sultan Mehmet'in Belgrad Kalesi'ni fethi esnasında yaşadığı zorlukları anlatmaya çalışacağım. Çünkü 1520'li yıllardan itibaren Kanuni Sultan Süleyman zamanında Osmanlı hakimiyetine girmiş olan Belgrad Kalesi Osmanlılarca ta Fatih Sultan Mehmet'in babası olan Sultan II. Murat zamanından itibaren bütün bir Sırbistan bölgesine doğru yapılan fütuhat, fetihler esnasında göze kestirildi. Çünkü burası Avrupa'ya açılan bir kapı gibiydi. Buradan itibaren batıya baktığınız zaman daha kuzeyde ve batıda, ileride önünüze Budapeşte, Viyana ve diğer büyük Avrupa şehirleri gelecek. Bu yüzden Belgrad önemli bir kapıydı. Belgrad'ı fethedebilmek Osmanlı'nın kızıl elmalarından bir tanesiydi. Bu sebeple bu fetihler esnasında Belgrad'ı alabilmek için Osmanlı sultanlarının neler yaşadığını anlatacağım. Fakat özellikle Fatih Sultan Mehmet bağlamında çok ilginç hadiseler yaşanmış. Fatih Sultan Mehmet'in din adamlarıyla, ulema sınıfı ve derviş sınıfıyla ilişkilerini inceleyebileceğimiz bir yakından fokus yapabileceğimiz ilginç bazı konuşma sahneleri Kemal Paşazade tarihinden, Tevarihi Ali Osman'ından, İbn Kemal'den nakille sizinle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle şu görüntüye bir bakalım. Önümüzde Tuna Nehri uzuyor. Muhteşem manzarası eşliğinde şu anda gün batımına yakın bir zamanda güneş aşağıya doğru inmişken bakınız tam karşıda Savaş Adası, Kanuni Sultan Süleyman'ın ve diğer fatihlerin bu bölgede Belgrad Kalesi'ni tam karşılarına alıp batı istikametinden baktıkları nokta işte şu anda karşımızda yer alıyor. Önümüzde akan nehir Tuna Nehri ve iki taraftan birden bu nehirler Belgrad Kalesi'ni kuşattığı için Belgrad Kalesi'ni alabilmenin tek yolu kara tarafından gelebilmek. Bu taraftan askerlerin hücumu için çok daha uygun bir alan yok. Şimdi burada hemen yanı başımızda bir tabela var. Bu tabeladan bakacak olursanız Defterdar Gate yazıyor. 1690'lardan kalma bir kapı olduğunu bize hatırlatıyor. İlginçtir ki Sırbistan coğrafyası en fazla Türkçe kelimenin bugün hala takip edilebildiği, kullanıldığını gördüğümüz coğrafya. Sırbistan'da Türkçe kelimeler hala sıkça kullanılıyor. Şimdi sevgili dostlar, Belgrad Kalesi'nin içine doğru ilerleyelim. Biraz sol tarafta şu kapıdan içeriye girdiğimiz andan itibaren size Sokullu Mehmet Paşa'nın, burada Osmanlılar 100 yıl aşkın süre kaldılar, güçlü bir şekilde hükmettiler. 16. yüzyıldan itibaren 18. yüzyıl ortalarına kadar Belgrad'da çok önemli hatıralar bıraktılar. Bu sebeple şimdi bu hatıralardan bir iki tanesini size göstermekle birlikte o önemli hikayeleri anlatmak istiyorum. Belgrad'ın fethi esnasında İbn Kemal'in naklettiğine göre şöyle bir hadise cereyan eder. Bu hadiseye göre Fatih Sultan Mehmet canhıraş vaziyette askerleriyle birlikte Belgrad Kalesi'ni kuşatmıştır. Sevgili dostum, şu açıdan da çok güzel görüldüğü için Tuna Nehri bir daha bakış atalım. İçeriye tamamen girmeden önce burada bir kısmını anlatayım, sonra devam edelim. Fatih Sultan Mehmet bu kaleyi kuşatmış vaziyette kale surları önünde beklemekteyken bir derviş görür. Fakat Fatih Sultan Mehmet öylesine büyük bir çabayla fetih için uğraşıyor ki canhıraş vaziyette çabalıyor ki Farihul bal, yani bütün düşüncelerden azad olmuş, yalın ayak, başı kabak bir derviş rahat rahat oturmuş vaziyette bütün Osmanlı askerleri çabalarken orada duruyor. Fatih Sultan Mehmet ona şöyle diyor. Sen diyor cündi dua ile bu ceyşi İslam'a, bu ceyşe yardım etsen, muavenet göstersen, yani sen dua askerlerinle bu İslam ordusunun askerlerine yardımda bulunsan, fiilen savaşmasan dahi bizim için dua etsen güzel olmaz mı diyor. Ve bunun üzerine derviş ne diyor biliyor musunuz? Sultanım, sizin zaten hiç seyfi duaya, yani dua kılıcına gösterdiğiniz bir ihtimam yok ki siz seyfi duaya itibar etmezsiniz ki. Yani sultanım, siz dua kılıcına değil kendi kılıcınıza itibar edersiniz. Benden niçin dua istersiniz? Bu konuşmayı yaptıkları yıl 1456. Burada derviş neyi kastediyor? 3 yıl öncesine gidiyoruz. 1453 senesinde İstanbul'un fethi esnasında şöyle bir hadise yaşanmıştı. İşte bu hadiseye atıf yapıyor derviş. Bu hadise şöyledir. Bu hadisenin detaylarını bize yine İbn Kemal tarihi naklediyor. Onu anlatacağım ama öncesinde şu çeşmeye bir bakalım. Sokulu Mehmet Paşa'nın çeşmesi, yan tarafta bir göze, o tarafta bir cephesi, bu tarafta bir cephesi ve hemen yan tarafımızda bakın güneşin vurduğu istikamette güzel bir gözesi daha bulunan bir çeşme olduğu için önemli. Hemen yanı başımızda bakınız. O dönemin Yeniçeri askerlerinin remizlerinden bir tanesi bir servi ağacı görülebiliyor. Bu önemli bir detay. Şimdi hemen şöyle bu cepheden de Sokulu Mehmet Paşa çeşmesine bir bakış atalım. Ve 1453 senesindeki o hadiseye gidelim. 1456 yılında Fatih Sultan Mehmet'in bu dervişle konuşması anına geri döneceğiz. Ama dervişin neye atıf yaptığını hatırlamamız gerekiyor. Derviş sevgili dostlar Fatih Sultan Mehmet'e şu olayı hatırlatıyor. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiş. İstanbul'u fethettikten sonra şehirde bir süre dolaştıktan sonra ilginçtir. O dönemin önde gelenlerinden ve Çandarlı Halil Paşa'nın yaranından bir grup insan, önde gelen insan Fatih'in yanına gelip ona şöyle diyorlar.
Sultanım diyorlar, ehli ilmin duasıyla zafer nasip oldu, muzaffer oldunuz, kutlu olsun size diyorlar. Fakat Fatih Sultan Mehmet şöyle diyor. Munele sağlusluğa gerek yok, iki yüzlülüğe gerek yok. Kendi kılıcımla alıp dururun. Yani bana iki yüzlülük niye yapıyorsunuz? Kendi kılıcımla aldım. Hepiniz karşımdaydınız. Hepiniz fethe destek olmadınız. Çandarlı Halil'in tarafında oldunuz. Fikren benim karşımda oldunuz. Bu sebeple diyor Fatih Sultan Mehmet, şimdi niçin iki yüzlülük yapıp da bizim duamızla zafer müyesser oldu diyorsunuz? Ve Fatih Sultan Mehmet diyor ki bunu söyledikten sonra, hatta Halil İnalcık Hoca'nın bir makalesinde Akşemseddin Hazretleri'nin sırf fetihten sonra ulema sınıfına ve dervişlere Fatih'in biraz seviyeli durması, biraz araya mesafe koyması sebebiyle yanından ayrıldı. Malumunuz Akşemseddin'in mezarı bugün Göynük'tedir, İstanbul'da değildir. Ve İbn Kemal tarihi bize devamında şunu aktarıyor. Diyor ki bu sözünü hatırlattı Fatih Sultan Mehmet'e derviş 1456 senesinde, işte bu içinde bulunduğumuz Belgrad Kalesi'nin kuşatması esnasında ve ona şöyle söyledi. Sultanım, senin bizim duamıza, kavli duaya ehemmiyetin yok. Sadece fiili duaya ehemmiyetin var. Kılıcımla alıp dururum dedin. O yüzden benden niçin dua beklersin dedi bu abdal, bu derviş. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet şöyle dedi. Yine Kemal Paşazade bize aktarıyor ve diyor ki ben diyor gerçi gurur ile o kelamı hammı, o ham sözü söylemiştim. Fakat sonra nedamet ettim, pişman oldum. Çünkü o sözün uğursuzluk getirdiğini fark ettim. Sevgili dostlar, şöyle bir uğursuzluk ki Fatih Sultan Mehmet bütün gücüyle hücum etmesine rağmen Belgrad Kalesi'ne Haçlı ordusu papalık tarafından gönderilmiş 60 bin kişilik ordu öylesine güçlü bir mukavemet gösterir ki Fatih Sultan Mehmet askerlerini teşcih için bizzat savaşa katılmak zorunda kalır. Bakın, normalde Osmanlı padişahları için uygun görülmeyen sultanım bu çok tehlikelidir diye etrafı uyarmasına rağmen Fatih Sultan Mehmet başından ve baldırından kılıç darbesiyle yaralanma pahasına savaşa girer, askerler arasına girer, 3 tane Haçlıyı öldürür ve yaralı vaziyette ayrılır. Hatta Fatih Sultan Mehmet'in bu savaş esnasında öldüğü haberi gider, uzak coğrafyalara ulaşır. Kahire'de 3 gün yas ilan edilir. İstanbul'un Fatihi Sultan Muhammed Han Belgrad önünde ölmüştür diyor. Orada ne yazık ki yas ilan edilir. Fakat haberin doğru olmadığı haberi yeniden gelince de 3 gün şenlikler yapılır Kahire'de, Mısır'da. O coğrafyada Fatih Sultan Mehmet'in de ne kadar halk tarafından da sevildiği anlaşılabilmektedir. Küffara karşı mücadele ederken Osmanlı sultanları bütün İslam alemince görüldüğü gibi desteklenmiştir. İşte sevgili dostlar, Fatih Sultan Mehmet o ham sözümden dolayı ben sadece kılıcımla alırım, duanıza ehemmiyetim yoktur sözünden nedamet ettiğini İbn Kemal naklediyor. Acaba İbn Kemal bir kurgu mu yapıyor? Kendisi de ulema sınıfından bir tarihçi olduğu için acaba ulema sınıfını bu noktada dualarının ehemmiyetine işareten yeni bir kurgu yapıp bize naklediyor mu? Mümkündür, olabilir, bilemiyoruz. Fakat İbn Kemal tarihinde aktarıldığı haliyle bu olayı gördüğümüzde Fatih Sultan Mehmet'in bu Belgrad Kalesi'nin fethi için nedenli zorluklar çektiğini hatırlayabiliyoruz. Hepinize Belgrad Kalesi'nden selamlar.